Türk Diyanet Vakıf Sen Elazığ Şubesi üçüncü Olağan Genel Kurulu yapıldı. Yoğun katılımla gerçekleşen kurulda başkanlığa Ahmet Öksüztepe seçildi. Kongrelerin önemine dikkat çeken Divan Başkanı Reşit Kılıç, genel kurulun hayırlı olması temennisinde bulundu.
Toy dertleşmektir. Toy istişaredir. Toy birlikteliktir. Toy insanların birbirine dertlerini daha yakın mesafede anlatabilme ve çözüm bulabilme dergahlarıdır. Onun için bizim Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın kongrelerinde evet dertleşeceğiz, tartışacağız ve bu ülke bizim, bu bayrak bizim, bu din için, bu diyanet için, bu ezanlar için de her türlü fedakarlığı yapmaya hazır bir camianın var olduğunu da haykırmak zorundayız. Kongremizin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Türk Diyanet Vakıf Sen Elazığ Şubesi Başkanı Ahmet Öksüztepe de din görevlilerinin isimsiz kahramanlar olduğunu ifade ederek ilkelerinin önce ülke olduğunu kaydetti.
Birçok din görevlisi milli mücadelemizin isimsiz kahramanları olmuştur. Urfa'nın şanlı, Antep'in gazi, Maraş'ın kahraman olmasında fitili ateşleyen ve on beş Temmuz darbe kalkışmasında okumuş olduğu sedalarla halkımızı şaha kaldıran siz değerli din görevlilerimiz olmuştur. Türk Diyanet Vakıf Sen'in de tek sloganı vardır. Bizim ilkemiz önce ülkemizdir. Bizim ülkemiz önce bizim ilkemiz önce ülkemiz diyen siz kutlu arkadaşlarım da binlerce selam olsun sizlere.
Türk Diyanet Vakıf Sen Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ünlü ise Türk Diyanet Vakıf Sen'in amaçlarından bahsetti.
Diyanet Vakıf Sen olarak bizim amacımız ülkemize, milletimize, çalışanlarımıza hizmet etmektir. Hizmet kolumuzda bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarımızın huzurlu ve mutlu bir çalışma ortamını sağlamaktır.
Konuşmaların ardından yapılan genel kurulda Ahmet Öksüztepe başkanlığa seçilirken yönetim kurulu da şu isimlerden oluştu: Nusret Bayar, Mehmet Kaya, Mehmet Aydemir, Yunus Cav, Mehmet Nuri Öztürk, Naim Gökhan.